Sırtınıza yastık koyalım mı? İyi böyle.
Çayın yanına bir şeyler hazırlıyorum. Süleyman Efendi sizin için su böreği yaptı.
Hayır hayır sakın. Yatıyorum zaten, hareketsizim. 1000 kilo olmak istemiyorum.
Ha.
Bir şey arzu ederseniz ben hep buradayım.
Katya sen de git onlarla aşağı. Evi öğren iyice.
Tamam.
Gel.
Buna da kalacak yer var değil mi?
Hayır, bahçedeki ağaçlardan birine tüneyecek. Var tabii.
Rahat mısın anne?
Tamam Peyker. Boğmayın beni böyle. Zaten daral geldi. Çıkın dışarı biraz nefes alayım hadi. Hadi.
Herkese günaydın.
Behlül.
Merhabalar.
Behlül evdeymiş. Niye söylemedin Bihter?
Aklıma gelmedi de ondan.
Hoş geldiniz. Öpmeyeyim, ben hastayım.
Senin neyin var?
Üşütmüş, kötüydü dün gece.
Bihter sayesinde bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi.
Yazık. İyi ki Bihter gitmemiş bak Ankara'ya.
Bakayım düştü mü ateşin?
Düştü düştü. Ya sizi de aramızda görmek ne kadar güzel. Varlığınız yeni bir renk, yeni bir nefes getirdi evimize.
Ben de burada olmaktan çok mutluyum Behlül'cüm. Bu evde birlikte çok renkli günler geçireceğimizden eminim.